Aa, soğumuş bu. Hemen ısıtmak lazım.
Boş ver. Çabuk çabuk yiyin kalkın da yukarının tatlı servisi başlasın.
Bak kusura bakma Şayeste Hanım, ben yemeklerimi paldır küldür yedirmem.
Ee, seninkini de ısıtayım ver.
Gerek yok, sağ ol.
Ya ben ben söyleyeceğim.
Ya düşürecektin beni.
Beşir, Ankara'ya gidiyoruz.
Arabayla mı?
Evet.
Evet.
Babam da geliyor. Bihter Hanım gelemiyor ama.
Bilin bakalım niye?
Hı.
Firdevs Hanım hastaneden çıkınca burada kalacakmış.
Ay başımıza gelenler.
Şimdi iştahım kaçtı işte.
Giriş katındaki odayı hazırlayacakmış Bihter Hanım.
Ha, e o hazırlayacaksa mesele yok.
Kalk Beşir, Behlül Bey geldi.
Gördüm.
Bülent çıkma dışarı, üşürsün.
Bence evi tamamen unutmak en iyisi. Çünkü üzerine düştükçe Hilmi Bey daha inatçı olacak.
Bugün Peyker'le konuştuk zaten. Annemin de orada oturmak isteyeceğini zannetmiyorum.
Güzel. Yarın Firdevs Hanım'ın avukatını çağıracağım eve. Etraflıca durumu konuşmak lazım. Kalan borcu meblağını öğrenelim.
Ben müsaadenizi rica edeyim. Bir aşağı bakayım, tatlılar geç kaldı. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
İyi geceler.
İyi geceler.
Özel konulara girince kendini rahatsız hissetti. Ne zarif kadın.
Öyledir.
Adnan, annemin borcunu üstlenmeni istemiyorum.
Bu borç şu anda hepimizin borcu Bihter. Ailemizin borcu.
Oo. Bonsoir mademoiselle.
Hoş geldiniz.
Nereye?
Odamdayım biraz.
Yemek ağır geldi biraz anlaşılan.
İyi geceler.
Firdevs Hanım bize geldiğinde de bu konu unutulsun lütfen. Borçları ödememe izin ver.
Geç kaldım, özür dilerim.
Hoş geldin Behlül.
Bence tam zamanında geldin. Yemeğin özeti duydukların. Hepimiz toplandık, Adnan Bey annemin borçlarını ödetmeye çalışıyorduk.
Bihter lütfen. Sen Bihter Ziyagil'sin. Annenin borçlarını ben değil, sen ödeyeceksin. Otursana Behlül.
Yemeğin sonu kaynanam hiç sevmeyecek beni.
Hadi kurtardın yine. Tatlılar geldi.
Peker'den başlayın servisi, iki canlı o.
Anne gibi konuştun.
Benim annem gibi değil ama.
Evet, o kilo almayayım diye yeme der habire.
Firdevs Hanım kulağı çınladı.
bin iki yüz on dokuz. Heh, işte bu oda.
Günaydın.
Normal odaya çıkmışsınız Firdevs Hanım. Çok sevindim.
İnşallah o çantanın içinde makyaj çantam da vardır. Bu halde çıkamam insan içine. Kendimden sıkıldım.
Getirdik tabii, getirmez miyiz?
Günaydın.
Günaydın. Peyker, şu hastane zımbırtılarından da kurtarın beni çabuk. Ya doğru dürüst bir gecelik getirdiniz üstüme değil mi?
Hey, Firdevs Hanım iyileşti.
Kafada da bir travma yok. Tutarlı konuşuyor.
Bana bak, dalga geçmeyin, değiştirin çabuk hadi.
Merak etme, seni güzelce hazırlayacağız şimdi.
Bu iyi mi?
Şarap rengini getirseydiniz. Neyse, bu da olur. Bu kadar mısınız? Başka kimse yok mu? Adnan Bey nerede?
Sen yoğun bakımdayken herkes kapında bekledi. Herkes.
Şimdi de yine seninle ilgileniyorlar, merak etme.
Anlamadım.
Boş ver şimdi. Hadi değiş üstünü doktor vizite gelmeden.
Kaç gün kaldım yoğun bakımda?
On gün kadar.
On gün.
Kaza nasıl oldu anne?
Hiç farkında değilim. Şoförle dolaşmaktan araba kullanmayı unuttum herhalde. Reflekslerimi kaybettim. Bir de mesaj geldi galiba, indirim mesajları. Okurken bam. <laughs> Evi sattığımdan haberiniz var mı?
Her şeyden haberimiz var. Hilmi Bey tepe tepe kullansın rutubetli evi.
Caddenin gürültüsü yatak odasının içinde.
<laughs> Aynen. Zaten o ev uğursuzdu çocuklar. İçten içe kurtulmak istiyordum aslında ama... anılar yüzünden vazgeçemiyordum.
Kurtulduğumuz iyi oldu.
Evet.
Oo, benim gitmem lazım.
Nereye?
Doktor kontrolüm var. Bu sefer kendini saklamaz inşallah da öğreniriz cinsiyetini.
Kesin kız bu. Ben sana söyleyeyim. Senin gibi nazlı.
Doktordan sonra geleceğim yine.
Tamam.
Ben seni geçireyim.
Hemen sıkıldınız benden bak. Herkes kaçıyor.
Bir kahve alacağım aşağıdan.
Hmm, ben de isterim.
Hadi anneciğim görüşürüz. Geleceğim doktordan sonra.
Acele etme.
İntihar ettiğini de inkar ediyor şimdi. Yediremiyor kendine.
Gerçeği hiçbir zaman paylaşmayacak bizimle.
Böyle düşünmemizi istiyorsa biz de öyle davranalım. Adnan'ın da Hilmi Bey'e gittiğini hiç öğrenmesin.
Merak etme.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.